İsterseniz ben bir genelde yani kaygı nedir, depresyon nedir öyle bir kısa bir giriş yapayım.
Evet.
Kaygı geleceğe, gelecekte yaşanacak olaylara ait korkularımız, endişelerimiz. Ama tabii ki geçmişteki belki çocukluğumuzdan olan darbelerde de korku oluşabilir. Depresyon hem içten gelebilir hem de bir travma yaşadıktan sonra olabilir. Yani insanlar belki jenetik bir kalıtım vardır. Biz hep sorarız bize gelen hastaya, depresyonu varsa annede babada veya büyük anne büyük baba, öyle anne baba tarafında da öyle bir ruhsal rahatsızlık yaşandı mı? Yani jenetik de bir sorun. Aynı zamanda da ebeveynler nasıl eğitiyorsa bir çocuğu, o da sorun olduğu zaman hayatında sorunlara o tarzda cevap veriyor. Mesela sorunları soğukkanlı çözebiliyor veya işte mesela korku içinde oluyor, depresyona giriyor. Bazı insanlar içindeki hislerini düzgün, duygularını hissedemedikleri zaman, öfkeyi hissedemedikleri zaman kendine yöneltilmiş bir öfke depresyondur. Yani o da içte bir depresiflik yaşanır. Aslında dışarıya vurmaları gerekir. Bir şeye kızdıkları zaman veya zor bir durumda bırakıldıkları zaman aile tarafından, iş yerinde, ama onu hep yuta yuta depresyona girebilirler. Yani depresyonun tipik belirtileri nedir? Enerjisiz olmak, kendinle barışık olmamak, güç ve de mesela cinsellik sönmesi. Bazı insanlar çok yemek yer, çok tatlı ister, yani kendine enerji verme isteğiyle. Bazıları iştahı tam kapanır, hiç istemeden birden 10 kilo vermiş olur. Yani çok zayıflar, bazılarının uykusu kaçar, bazıları bütün gün enerjisiz uyur. Yani o tabii insandan insana farklı oluyor. Önemli olan depresyondaki en olumsuz durum, onu da biz hemen keşfetmeye çalışıyoruz. Bu insan hangi derecede kendine zarar vermek istiyor? Bazıları hakikaten kendini öldürmek istiyor. Ben artık aileme, kendime, hiç kimseye yaramıyorum. Benim artık yaşam işte hakkını yitirdim gibisinden insanlar intihar teşebbüsünde bulunabiliyor. O çok tehlikeli. Onu hemen keşfedip ona karşı adımlar atmamız lazım. Yani genelde depresif insanlar geleceğe yönelik hiç böyle güzel düşünceleri yok. Haz depoları boş. Almanlar Teufelskreis diyor, Türkler galiba şey diyor, kısır döngü. Yani hep böyle aynı şekilde devam ediyor.
Ve korku da öyle. Mesela bir panik nöbeti nasıl oluyor? Nabız atışımız artıyor, tansiyon yükselebiliyor. Birden böyle sanki taş varmış göğsümüzde gibi nefes alamıyoruz, öleceğimizi zannediyoruz. İnsanlar titreyebiliyor, terleyebiliyor. Yani bunlar tipik panik atak, nöbet durumları. Bunlar da aslında birkaç dakika sonra kayboluyor. Nedensiz de nöbet olabiliyor. Ama insanlar tabii ki korkuda, depresyonda, bunun tabii tedavisi var. Korkuda tedavi biraz farklı.
Hı hı.
Hastalığın üstüne üstüne gidiyoruz. Mesela diyelim birisinin asansöre binme korkusu varsa tabii hastayı hazırlıyoruz. İlk görüşmede değil bu, belki 5. 6. 10. görüşmede ama bir zaman geliyor ki hasta da hazır oluyor. Hem ilaç kullanıyor hem psikoterapi bizimle konuşmalar yapıyor, seanslar yapıyor. Ondan sonra danışanla biz beraber mesela asansöre biniyoruz. O danışan zannediyor ki ben bu asansörde şimdi kesin öleceğim. Ama sonra bakıyor ki 3 dakika sonra nöbet geçmiş oluyor ve gayet normal yine nefes alıyor. Bütün bu korkularını atlatmış oluyor ve bu tarzda ekspozisyon diyoruz biz ona.
Hı hı.
Bu tarzda da davranış tedavileri yapıyoruz.